Aleykümselam. Ayhan Bey hoş geldin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Riyâzu's Salihin'deki hadislere geçmeden önce çok kısa hadis usulüyle ilgili bir konuya değinmek istiyorum. Lafzen ve mana ile rivayet meselesi. E, lafzen rivayet, hadislerin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bizzat duyulduğu gibi Arapça lafzına bağlı kalarak hangi kelimeyle, sözle, lafızla duyduysa aynen nakletmek. Lafzan rivayet. Mesela innemel a'malu bin niyyat ve innema likulli imrin ma neva ila ahiril hadis. Bu hadisi hangi ravi? Resulullah'tan ki Hazreti Ömer ravisi tabi. Ömer bin el-Hattab radıyallahu anh. Bu, bu şekilde bizzat kelimeler, harfler aynı şekilde Resulullah'ın fehmi saadetinden çıktığı şekilde bize rivayet ettiyse biz buna lafzen rivayet diyoruz. E, fakat bu hadisin sadece Buhari'de farklı versiyonları var. İnnemel amal bin niyyat, innemel amel bin niyye, innemel amel bin niye şeklinde de rivayeti var. Ee, yine lafzen rivayet edilmiş olma ihtimali çok yüksek olan bir hadis var. En meşhur hadislerden, hatta mütevatir hadislerden biri. Men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Kim ben demediğim halde bana bir söz isnat ederse kasıtlı olarak cehennemdeki yerine hazırlansın. Cehennemde oturacağı yere hazırlansın. Bu hadis lafzan rivayet edilmiş mütevatir lafzi rivayete örnektir denir. Ama bu hadiste de yine Buhari'de bunun da dört ayrı versiyonu oldu veya değişik kitaplarda farklı rivayetleri var. İn, e, men kezebe aleyye, mesela müteammiden kasıtlı demek müteammit, taammüden.
Bu lafız olmadan da var. Men kezebe aleyye felyetebevve mak'adehu minennar. Müteammiden ilavesiyle de var. O zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bizzat aynı kelimelerle, aynı lafızlarla rivayet edildiğini söyleyebileceğimiz bir hadis hemen hemen yok gibi. Çünkü hadis kitaplarına farklı versiyonlarla e, ila geçmiş. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan aynen duyulduğu gibi aynı lafızlarla gelen bir hadis var mıdır? Vardır. Mutlaka vardır deniyor. Melike Feyza mı yanındaki? Şeyma, Şeyma bizim. Nasılsın? Aleykümselam. Hoş geldin. Babana soracaktım. Geçen beraberdik bir yerde. Ee, bitirdi mi fakülteyi falan diye. Bitirmişindir. Psikolojiydi değil mi senin? Edebiyat mıydı? Edebiyat, tamam. Evet. Bir yıl mı kalmıştın sen bizim?
Bir herhalde altı yedi ay kadar.
Altı yedi ay kadar kaldın. Evet, hoş geldin. Lafzen rivayet e, vardır ama biz bunu net olarak yüzde yüz şudur diyemeyiz. Fakat özellikle cevamül kelim dediğimiz hadisler var mesela. İşte innemel amal bin niyat gibi, min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi geçenlerde de Riyâzu's Salihin'de okumuştuk. Bunun gibi, eddinu en nasiha gibi bu kısa cevamiül kelim, yani kısa mana, kısa cümlelerde çok mana ifade eden veciz olan o sözlerin yüzde doksan dokuz lafzen rivayet edilmiş olması lazım ki o icaz bozulmasın ve bozulmamıştı hakikaten. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kendine has bir uslubu var hadislerde, lafzı var. Hadisle sürekli uğraşan insan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu lafzına aşina olur ve o hadis Resulullah'ın femi saadetinden sudur etmiş mi, mübarek ağızlarından o lafız çıkmış mı, çıkmamış mı? Hadisçilerin bir kısmı biz onu nurundan anlarız demişler. Yani nasıl nur? Oradan bir nur çıkıyor değil herhalde. Yani bu lafızdan, lafzın güzelliğinden anlarız. Zaten bir hadis uydurmaysa veya lafzen rivayet edilmiyorsa o selika, o güzellik bozuluyor. Resulullah'ın sözündeki o insicam, telaffuzundaki o kendine has uslup bozuluyor ve hadisle aşina, alakadar olan insan Ha, bu Resulullah'ın sözü olamaz diyebiliyor. Çünkü bir yazarı, bir şairi bile sürekli okuyan insan onun şiirini, yazı, yazısını fark edebiliyor. Resulullah'ın hadislerini de okuya okuya oradaki hadisteki uslubu kavruyor muhaddisler ve Resulullah'ın lafzı bu olmalıdır diyebilecek e, o tecrübeyi elde ediyor. Lafzı rivayet çok azdır. Hadislerin yüzde doksan dokuzu Allah alem bissavab, doğrusunu Allah bilir. Bize mana ile rivayet edilerek gelmiştir. Mana ile rivayet etmek ne demek? Mana ile rivayet etmek, hadisin bizzat Resulullah'ın ağzından çıktığı gibi değil de ona yakın başka kelimelerle ifade edilerek intikal ettirilmesine mana ile rivayet diyoruz. Yani aynı manaya gelen başka kelimelerle değiştirilerek, bilerek değil, kasıtlı değil. Ama akılda kalan o. İşte ne demiş acaba orada e, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şu fiilimi kullandı, aynı manaya gelen bu, bu fiilimi kullandı. İşte e, cealeymi kullandı, faaleymi kullandı. Bazen benzer ikisi birbiri yerine kullanabilir. Ravi çoğu zaman şüphe edebilir. Ravinin şüphe ettiği yerlere de hadisçiler genellikle ev kelimesi koyarlar. Mesela ene arifu müslim, Müslüman. Ben onu Müslüman biliyorum. Ev müminen. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buradaki söz mümin, Resulullah'a ait. Böyle raviler ev lafzıyla orada acaba böyle mi dedi, böyle mi dedi? Şekkür ravi denir. Şüphesini zikrederler. Bu da şüphe varsa birçok şeyde o hadisin yüzde yüz lafzen rivayet ettiği anlamına gelmiyor demektir. Mana ile, kâne ile başlayan, Resulullah şöyleydi diye tariflerle Allah Resulü'nü daha sonra sahabenin anlattığı, gördüğü fiili, olayı anlattığı hadisler de mana ile rivayettir. Resulullah'ın lafzından, ağzından çıkan bir şey yok orada. Bunlar da mana ile rivayettir. Mana ile rivayet caiz midir, değil midir? Bugün okuyacağımız hadisler içerisinde de var. Allah Resulü'nün özellikle bazı dualarda mesela Resul kelimesi yerine Nebi kelimesi, Nebi kelimesi yerine Resul kelimesi kullanımına bile müdahale ettiğini görüyoruz. Yani Nebi de Resul deme gibi bazı dualarda şimdi gelecek. Bunları öne sürerek Resulullah'ın hadislerinde mana ile rivayet edemeyiz, lafzen rivayet etmemiz lazımdır, gerekir diyenler var.
Hayır, aynı manayı kastettikten sonra bu da olabilir, bunun da delilleri var diyerek mana ile rivayete cevaz veren ve vaka da öyle uygulayanlar var. Mana ile rivayeti e, hissettirmek, karşı tarafa yalan olmasın diye kendinden sorumluluğu e, vebali atmak için de hadis rivayetinin arkasından hepinizin bildiği fîmâ kal ev kemâ kal, şibhu zalik, misle zalik gibi kelimeleri kullanmış raviler. Yani bunun gibi dedi Resulullah Efendimiz. Buna benzer bir sözle söyledi. Böyle ya da bunun, bunun benzeri bir sözle söyledi diyerek kendisini vebalden kurtarmış ravilerde. Bizzat aynen böyle söyledi dememişler. Ee, hadisin sonuna şibhu zalik demiş. Bunun benzeri. Ev misle zalik ya mislu zalik. Bunun benzerini söyledi. Fi makal ya böyle söyledi. Fi makal ev kemakal ya da buna benzer bir şey söyledi diyerek Abdullah İbni Mesud gibi raviler özellikle bunu söylerlermiş. Ve ondan sonraki e, hadis nakleden ravilerin de bunu söylemesi eğer mana ile rivayet ediyorsa e, doğrudur denir. Ama bugün için kitaplar elimizde olduğundan, hadisler kayda geçtiği için yazılı bir metin elimizde var. Sözel, şifahi rivayet yapmıyoruz. Hafızamıza da gerek yok. Zaten kitap var. O zaman o kitaptan kaynak Buhari diyorsak veya bugün okuyacağımız Riyâzu's Salihin diyorsak değiştirme hakkımız da yok. Bu zaman o zaman mana ile rivayet caiz değildir demişler. Kitaptan naklediyorsanız mana ile rivayet caiz değildir. Hadis diyorsanız hadis gibi olacak. Yani takvim yaprağından mana ile hadis rivayet edilmez. Kitap şu, orada da aynen böyle geçiyor. Çünkü bazen bir kelime veya bazen bir harf başka hükme de sebep oluyor. Bundan dolayı veballi bir konu, mana ile rivayet meselesi e, ayrıca ele alınmış önemli konulardan biri. Bu kadarlık iktifa edelim, kifayet yeter. Kifayeti müzakere. Şimdi Riyâzu's Salihin'den diğer kaldığımız hadisten devam ediyoruz. An Ebi Umarete, Ebu Umare El-Bera İbni Azib'in. El-Bera İbni Azib radıyallahu anh. Bu El-Bera başındaki elif lam e, düşürülmez ismin kendisinden. Dolayısıyla Bera bin Azib yerine e, El-Bera bin Azib demek daha doğru diyenler var. Biz de öyle kullanalım. El-Bera bin Azib radıyallahu anhuma, babası da E, Müslümanmış. Bera bin Azib hakkında şöyle kısaca bir malumat verelim. Sahabi oğlu sahabi, Medineli Evs kabilesindendir. Hicretten evvel Müslüman olmuş. Hazreti Peygamber'e çok bağlılığıyla tanınmış. Abdullah bin Ömer gibi onun sünnet-i seniyesine tıpatıp uymak isteyen bir zat. Her halini örnek alarak Peygamber ne yaptıysa onu yapmaya kalk, e, yeltenen, kalkışan bir zat. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetine çok bağlı. Özellikle namaz kılarken, cemaat halindeyken safları da eliyle gezer. Cemaati böyle göğüs hizasından hizaya getirir. Resulullah böyle yapardı dermiş. Bununla öne çıkmış. Ee, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde de çok titizmiş. Ona yanlış e, isnatlarda, yanlış kelime kullanarak hadis rivayet eden ravilere müdahale etmiş. yetmiş iki Hicri yılında Küfe'de vefat etmiş. Hazreti Ali'nin e, hilafetini vesaire görmüş. Ondan sonra da Küfe'de yetmiş iki yılında vefat etmiş. Allah e, rahmet eylesin. Allah ondan razı olsun. E, El-Bera bin Azib'in rivayetine göre kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Ya fulanu, ey falanca, yani ashabından birine Allah Resulü aleyhissalatü vesselam İza eveyte ila firaşike, yatağında uyumak üzere geldiğinde, yatağında gecelemek üzere geldiğinde fekul, fekul şöyle söyle. Yani yatağa girdiğinde, uykuya yataca, efendim vardığında, uyuyacağın zaman şöyle söyle. Allahümme, Allah'ım eslemtu nefsi, nefsimi sana teslim ettim. İleyke, sana. Ve veccehtu, döndürdüm. Veçhi, yüzümü ileyke sana. Ve fevvattu e, emri ileyke, işlerimi sana havale ettim. Ve elce'tu zahri ileyke, sırtımı sana dayadım, sığındım demek. Rağbeten ve rahbeten, rağbeten ve rehbeten ileyke kelimesinde e, açıklanmaya muhtaç bir yer, e, durum var. Çünkü burada rağbetenden sonra ve rehbetenden sonra açıklama cümlesi gelmemiş, kısaltılmış. Cennetini ümit et, rağbeten ila cennetike, ila rahmetike efendim gibi bir mana var. Rahmetini ümit ederek. Rağbet biraz öyle. E, rehbet ise biraz da korku. Cennetini ümit ederek, cehenneminden korkarak, rahmetini ümit ederek, azabından çekinerek demektir. Tergib ve ter, terhib. Tergib, rağbet ettirmek, terhip, çekindirmek, sakındırmak. Böyle kitaplar var hadis ilminde.
Et-tergib ve terhib diye, yani fazileti anlatan, cennete götürecek amelleri anlatan hadislerle cehennemden, azaptan korkutan hadislerin içinde yer aldığı kitaplara et-tergib ve terhib diye isimler verilmiş. İşte bu anlamda rağbeten cennet, cenneti rağbet ederek, rahmeten, ila rahmetik, rahmetin rağbet ederek ve rahbeten çekinerek, sakınarak cehennemden ileyke, bu şekilde sana dayandım. La melce'e, sığınak yok, ve la menca, kurtuluş yok, minke senden, illa ileyk, ancak sen varsın. Senden, senin azabından, ikabından başka bir gidecek yer yok. Sen varsın sadece. Yine sana sığınırız. Yine sana sığınırım. İleyke. Amentu, inandım. Bi kitabike, kitabına, Kur'an'a. Ellezi enzelte, indirdiğin Kur'an'a. Ve bin nebiyyike, gönderdiğin haberciye, nebiye. Ellezi erselte, gönderdiğin. Buradaki nebi kelimesi önemli. Onun üzerinde yine duracağız. Fe inneke, falancaya Allah Resulü o kişiye dedi ya, yatağına girdiğin zaman bunları oku diye. Yine aynı kişiye sen in mitte, eğer ölürsen, min leyletike, o gecede, mitte alel fıtrati, fıtrat üzere ölmüş olursun. Bunu söyleyerek yatar da gece ölürsen fıtrat üzere ölmüş olursun. Ve in asbahte, şayet ölmeyip ömrün devam eder, sabaha erersen, asabte hayran, büyük bir hayra nail olmuş olarak sabaha çıkarsın. Müttefakun aleyh.